Hardline Şirketler Basketbol Ligi yirmi dördüncü sezon kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. yirmi dördüncü sezonda on takım bizlerle birlikte olacak. İlk üç torbamızda daha önce son beş sezonda katılıp e, ve puan alan takımlar yer alacak. dördüncü torbada ise e, daha önce katılmamış, ligimize katılmamış takımlar yer alacak. Öncelikle takımlarımızı bir tanıyalım. Ardından e, ilk torbanın kura çekimiyle devam edeceğiz. Birinci torbada kırk üç puanla Decathlon takımı yer alıyor. yirmi sekiz puanla Kontrolmatik ikinci takım yine birinci torbada. İkinci torbanın iki takımından biri yirmi puanla Garanti B B V A oluyor. on iki puanla C M A C G M takımı e, yine bizlerle ikinci torbada olacak. Üçüncü torbada Renault takımı beş puanla e, bizlerle birlikte olacak. dört puanda U F S Kurumsal Hizmetler bizlerle birlikte olacak. Son torbada ise Sirius Expertise, So People, Yolo ve P N G takımları e, olacak. E, kuramızı şu şekilde çekeceğiz. Öncelikle birinci torbada yer alan takımları e, torbamıza, küremize atacağız. E, ilk iki takımı A grubundan başlayarak yerleştireceğiz. E, ilk üç torbada bu şekilde devam edeceğiz. Dördüncü torbada dört takımımız olacak ve onları da sırayla A grubundan başlayarak çekimini yapacağız. Ee, öncelikle yirmi dördüncü sezonun tüm takımlara e, hayırlı olmasını diliyorum. Sakatlıksız, kazasız, belasız e, güzel bir sezon olmasını temenni ediyorum ve A grubu birinci torbanın e, iki takımını küreye atarak başlıyoruz ve öncelikle e, Decathlon ya da Kontrolmatik A grubunun birinci takımı olacak. Öncelikle A grubunun birinci takımını belirliyoruz. Evet. A grubunun birinci takımı Decathlon oluyor. Decathlon takımı A grubunda yer alacak. Hemen yazalım. Evet, B grubunun birinci takımı ise Kontrolmatik takımı oluyor. Kontrolmatik'i de yazdıktan sonra hızlı bir şekilde şu an ekranda A ve B grubunun yerleşmelerini görebiliriz. Evet, birinci torbada yer alan iki takımı A ve B grubuna yerleştirdik. Şu anda ikinci torbada yer alan iki takımımızı küreye atacağız. Garanti B B V A ve C M A C G M takımları A ve B grubuna yerleşecekler. Şimdi A grubunun ikinci takımını belirliyoruz. Evet, A grubunun ikinci takımı C M A C G M takımı oluyor. Onu da yazdıktan sonra B grubunun ikinci takımı ise Garanti B B V A takımı oluyor. Hızlı bir şekilde şu an ekrandan ilk iki torbadan çıkan takımların kurasını görebiliriz.
Evet, birinci ve ikinci torba takımlarımızın e, gruplarını belirledik. Şimdi üçüncü torba takımlarımızı küremize atacağız ve A ve B grubunun e, üçüncü takımlarını belirlemiş olacağız. Evet, A grubunun Decathlon ve C M A takımlarından sonra üçüncü takımı U F S Kurumsal Hizmetler oluyor. B grubunun da Kontrolmatik ve Garanti B B V A takımlarından sonraki rakibi Renault takımı oluyor. Üçüncü takımlarımızı da belirlemiş olduk. Çok hızlı bir şekilde şu an ekrandan ilk üç torbanın e, gruplara nasıl dağıldığını görebilirsiniz. Evet, ilk üç torbamızı çektik. E, ilk üç takımlarımızı gruplarımızda belirlemiş olduk. Şimdi son torbamızdayız. Son torbamızda dört takımımız var. Daha önce son beş sezonda ligimize katılmamış takımları atacağız ve A grubundan başlayarak son dört takımımızın da e, gruplara nasıl dağıldığını göreceğiz. Evet, şu an A grubunun e, dördüncü takımını çekerek e, A grubunun dördüncü takımını belirlemiş olacağım. Evet, A grubunun dördüncü takımı Yola, Yolo oluyor. Evet, B grubunun üçüncü, dördüncü takımı, B grubunun dördüncü takımı ise So People, So People takımı oluyor. Onların da notunu aldık ve son takımlarımızı çekiyoruz. A grubunun beşinci takımı P N G oluyor. P N G takımı A grubunun beşinci takımı oluyor. Ve B grubunun son takımı B grubunun son takımı ise Sirius Expertise takımı oluyor. Evet. Dört torbamızın da gruplara nasıl dağıldığını hızlı bir şekilde ekrandan görebilirsiniz. Evet, A ve B grubumuzun e, nasıl oluştuğunu hızlı bir şekilde ekranlardan gördük. Kura çekimimizin ardından hızlı bir şekilde fikstürümüzde şirketler ligi nokta com adresinden e, yayınlanmış olacak. E, bunun dışında yirmi dört Mayıs'ta e, grup aşamasındaki müsabakalarımızı yapacağız. otuz bir Mayıs'ta ise e, final etabında yine hep birlikte olacağız. Tekrardan yirmi dördüncü sezonun tüm takımlara e, öncelikle sakatlıksız bir e, turnuva geçmesini temenni ediyorum ve tüm takımlara tekrardan canı gönülden başarılar diliyorum.